Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kargocu videosu çekeceğiz. Çok heyecanlıyız. Bir dakika. Hı. Numaramızı alalım. Başlayabiliriz. Buyurun. Geçebilirsiniz. Hediyemiz yok bugün. Devam edelim. Burada bir şey var mı? Yok. Şimdi arkadaşlar şimdi şuradan bir tane kutu alalım. Şu çantaların içine bakalım. Genellikle güzel şeyler olabiliyor. Ama yok. Şimdi devam edelim bakalım. Bu neymiş? Aa. Arkadaşlar bu aralar biraz sıkıntım var. Kusura bakmayın. Bir tane muzlu pijama var. Şimdi sana bir tane kıyafet alalım. Kar küresi alalım ya. Çok güzel bir kar küresi. Şimdi arkadaşlar. Dört yapraklı yonca. Ee, neydi? Şans getir. Şimdi alalım. Takarım belki. Arkadaşlar bu arada da yeni video koyacağım, merak etmeyin. Hatta bugün koymayı düşünüyorum. Şimdi ben bir tane kamera almak istiyorum.